Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut, Manyak Saçık'ın efsane video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün birlikte sizlerle beraber arkadaşlar Roblox'ta efsane videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere yeni gelen efsane bir event'ın videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün abi video girişini leş gibi yaptım ya, hiç beğenmedim ama olsun. Arkadaşlar size yeni gelen bedava eşyaları nasıl alabileceğinizi göstereceğim. O yüzden hemen videomuza başlayalım. Bu arada bu bizim yeni kanalımız. 1000 abone olduk. Çok teşekkür ederim arkadaşlar 1000 abone için. Şimdi hedefimiz 5000 abone, sonra 10.000, 15.000, 20.000, 30.000, 40.000, 90. İşte ondan bir an çok pis gaza geldim arkadaşlar. Kusura bakmayın, hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk eşyamızı sizlere şöyle gösteriyorum. Diğer eşyayı videoda sizlerle beraber alacağım. Abi ilk eşyamız bu. Mükemmel pembiş bir saç. Bunu bedavaya alabiliyoruz. Bir Robux bile harcamıyoruz arkadaşlar, merak etmeyin. Şimdi eşyayı almadığım bir hesap olan kendi orijinal hesabımda göstereceğim arkadaşlar sizlere. Şöyle bakın. Şöyle pembiş güzel bir saç. Bayağı hoş. Hani bedava alınması ayrı güzel. Süper havalı yani. Zaten yorumlarını da görüyorsunuz. Şimdi bunu alabilmek için arkadaşlar size şu an ekranda ve açıklama kısmında bir oyun linki veriyorum. Oyunun adı Ultaverse diye bir tane oyun. Gördüğünüz üzere şöyle bir oyun. Bu oyuna açıklama kısmındaki linkten giriş yapmanız lazım. Ama unutmayın, oyun bir event oyunu olduğu için birazcık hani bir 5 dakika falan uğraştıracak sizi ama daha fazla uğraştırmayacak. Maksimum 5 dakika, o da zaten videoda 5 dakika oluyor arkadaşlar. Neyse hemen oyuna geçelim. Oyun ekranında gelsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere oyuna geçtik. Oyun ekranımız yükleniyor hızlı bir şekilde. Şimdi aman abi gözünü seveyim. Oyuna girdiğimizde bizi böyle bir yerde başlatıyor. Şimdi arkadaşlar burayı dinleyin. Etrafta bakın her yerde böyle gördüğünüz üzere işte çantalar var bakın abi. Bu çantaları toplayabildiğiniz kadar etraftan toplayın. Hani nerede bulursanız toplayın abi. Event'ı başlamadan önce ne kadar çok çanta toplarsanız o kadar işiniz kolaylaşır. Çünkü çanta toplamak zorundasınız abi. Çanta toplamazsanız event'ı yapamıyorsunuz abi. Ben denedim. Ulan dedim, acaba dedim çantasız bir şekilde yapabilir miyiz dedim. Oyun dedi ki sen çantasız yapmak. Evet abi dedim. Olmaz olmaz. No no dedi arkadaşlar. İşte olabildiğince etrafta bulduğunuz arkadaşlar tüm çantaları böyle E butonuyla almanız lazım. Hani önce çantalar alırım. Bir 20 tane alsanız yeterli. 21. almanıza gerek yok abi. 20 tane alınca bir tane alsan da olur almasan da olur diyeceksiniz şimdi abi. Bir iki dakika kâra geçiyorsunuz, haberiniz olsun. Oyuna önceden zaten girdiyseniz önceden de bir event yapmışlar herhalde. Ben tabii onun videosunu çekmemiştim. Onu da görebilirsiniz arkadaşlar. Zaten önceden yaptıysanız yani bir tane event zaten çoğu şeyi biliyorsunuzdur. Ama önceden yapmayanlar da izliyor olabilir. O yüzden ben detaylı olarak göstereceğim yani tabii ki de bu videoda. Şunu da alacağım.
Evet, 18 tane aldım. Umarım 18 tane yeter. Şimdi abi öncelikle ilk olarak görevimize hemen bakıyoruz. Önce bir saç stili yap diyor. Hemen 18 tane topladığım için birçok da saç stili geldi. Buraya geliyorum. Tabi burada önce yüzümüzü değiştiriyoruz arkadaşlar. Bir tane yüz alalım. Şöyle hemen yüzümüzü makyajladılar. Bende kafa olmadığı için yüzümüz gözükmüyor. Şimdi bakıyoruz, gördüğünüz üzere ilk maskemizi yaptırdık. Gayet gayet güzel. Şimdi bize saç yapan bir yere gitmemiz lazım. Bir bakalım. Saçı nerede yapıyorlar? Galiba burada yapıyorlar. Bir bakalım neresiymiş? Hair salon. Tamam. Hemen buradan giriyoruz. Mesela ben bu saçı yaptırmak istiyorum abi. Çünkü zaten bunu bedavaya alacağız birazdan arkadaşlar. Bunu da yaptırdım. Gayet gayet güzel. Şimdi diyor ki sun cream diyor. Ha, güneş kremi sür abi diyor. O yüzden arkadaşlar hemen üst kata çıkıyoruz. Buradan nerede abi bu güneş kremi nerede? Gözünü seveyim neredesin? Gel lan buraya güneş kremi. Alamayacaksın oğlum. Nerede lan güneş kremi nerede? Bu arada şaka maka şu an 20 tane şey topladım. Gayet gayet mükemmel hızlı bir şekilde oldu bu. Süper lan. Hiç şeye de olma. 21. de şurada dur, onu da toplayayım bari. Tamam, 21'de 21 yaptım artık, hani gayet gayet güzel. Şimdi hemen şuradan aşağı atlıyorum arkadaşlar. Şuradan merdivenlerden yukarı çıkacağım. Şuradan back count'u kapatabilirim çünkü 21 tane topladım artık, hani toplanabilecek bir şey yok. Buraya geldik, hemen güneş kremimizi sürdük. Abi gözünü seveyim işte bu. Gördüğünüz üzere 3 tane görevi tamamladık ve bizi bir yarışa attı. Buradan abi hiç takılmadan hızlı bir şekilde yapmamız lazım. Şuradan dümdüz yardırın abi. Dümdüz. Dümdüz hiçbir şey olmuyor. Ölmüyorsunuz arkadaşlar ama sizi biraz yavaşlatabiliyor, haberiniz olsun. Şöyle hop, düşmemeye çalışın bu arada arkadaşlar. Düşerseniz başa dönmek zorundasınız. Hop şuradan. Bu arada en kısa sürede, ne kadar kısa sürede yaparsanız o kadar iyi olur. Sıralamaya falan girebiliyorsunuz arkadaşlar oyunda. Ama bizim abi karakterimizin kafası olmadığı için böyle yapıyoruz. Sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı hocam. Şimdi yardır yardır yardır, gözünü seveyim. Koş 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 koş. Aman abi event yapıyorum abi. Çok pis gaza geldim. Şimdi hop buradan zıplaya zıplaya gidebilirim artık. Hop şöyle zıplaya zıplaya. Bu arada bunlara takılsanız falan bir şey olmuyor. Üstünden falan zıplıyorsunuz. Bayağı hoş aslında. Şöyle devam edelim. Aman abi. Hop şuradan zıpladık. Burada bir çakallık var. Buradan buraya atlanabiliyor. 43 saniye. Abi 44 saniye, gözünü seveyim. Evet, başardım abi. Bence sıralamaya girmişimdir. Girmediysem hani eksi 53 ne lan? Oğlum 0 saniyede bitirenler var. Oha bu ne? Neyse. Yaptık. İyi işledi ve Ezix to Home'a görüyorum. Şimdi diyor ki pembe saçı ve çantayı alabilirsin diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir aşağı iniyoruz hocam. İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Şuradan hair salondan, pardon makyaj salonuymuş burası, kusura bakmayın. Çıkalım. Nerede? Heh, buradasın. Selamünaleyküm. Bana bir çantayı ver diyorsunuz arkadaşlar. Çantaya tıklıyorsunuz. Bakın sağ aşağıda badge'imizi verdi.
Bir daha geliyoruz. Bana saçı da ver kardeşim diyoruz ve abi gördüğünüz üzere hem saçı hem de çantayı gördüğünüz üzere almayı başardık. Gayet gayet mükemmel ve kolay oldu. Bu event de bu kadardı. Hani gayet mükemmel. Hem saçı hem şeyi bedavaya aldık. Şimdi bir de ben bunu avatarımıza göstereyim çünkü inanmayanlar olabilir. Hemen leave diyorum şuradan. Avatarıma tıkladım. Buradan avatarıma geldim. Gözünü seveyim Razer bir uza git gözünü seveyim. Ve gördüğünüz üzere hem saçım hem de Beauty Gift Bag'im gördüğünüz üzere geldi arkadaşlar ve bunları sadece birkaç dakika, 5 dakika oyunu oynayarak bedavaya almayı başardım arkadaşlar. Siz de bu tarz eşyaları almak istiyorsanız hemen şu an video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve de bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın. Bunları yaparak bu tarz eşyalar geldiğinde videolarını çekiyorum. Anında haberdar olabilirsiniz. Yeni kanalımız olduğu için güzel bir destek bekliyorum sizlerden. Neyse artık videoyu burada sonlandıralım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay.